Peygamberimiz yatıştırarak Müslümanların güç kazanmasını sağlıyor. Ama tabi bu politika bir süre sonra e, Hazreti Abbas döneminde falan e, çok yanlış uygulanmaya başladı. Mesela Hazreti e, şey Osman'ın efendim evinin üstüne çıkıyorlar, tavanına. Buraya su girmeyecek. Başka yiyecek de girmeyecek. Başka bir de Osman diyorlar halifelikten çekilecek. Kim karar verdi? Biz diyorlar tavanda. Çakal münafıklar. Diyor ki sahabeler ya diyorlar ya Osman diyorlar söyle. Bunların hepsini kafasını koparalım diyorlar. Yani çıkalım tavana. Hepsini doğrayalım diyorlar. Bu beş dakikalık iş bizim için. Aman aman diyor Müslüman kanı akıtmayın. Sakın diyor Allah esirgesin diyor. Sabredin bekleyin diyor. E, yemek yemiyor. Birinci gün olmuyor, ikinci gün yok, üçüncü gün yok. Hazreti Osman perişan oluyor. Ondan bak diyorlar, vefat etmiyor. Bir sefer içeriye giriyor, demir boruyla vura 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 Hazreti Osman'ı bayıltıyorlar. Demir, çubukla, demirle. Bak bu vakte kadar bekliyor işte. Bu da çok büyük bir hata. Sonra da e, göğsüne kılıç sokuyorlar. Boynunu kesiyorlar. Şehit ediyorlar. Zaten Kur'an'ın üstüne aktı biliyorsunuz kanı. Mübarek sakala. Kur'an'ın üstünde de var kanı. Kalmıştır Hazreti Osman devrinden kalan Kur'an. Sonra o mübarek bedenini getiriyorlar, kapıya koyuyorlar. Bu sefer de Müslümanlar çekiniyor. Şimdi halife de yok ya. Halifesiz toplum karar da veremiyorlar. İki gün orada o mübareğin bedeni kaldı. İki gün şu rezaletin boyutuna bak ya. İki gün. Sonra iki gün sonra Hazreti Ali devreye girdi. Ondan sonra işte adamları ikna ederek Hazreti Ali de aman dokunmayın diyor. Ya kardeşim on on beş tane çakal. Neye dokunmuyorsun? Neye dokunmuyorsun yani? Dana gibi böğürttürürsün. Nasıl dokunmuyorsun yani? Ne demek dokunmamak? İşte adam da böyle yapar. Sonra gittiler Hazreti Ali'yi şehit ettiler. Hasan-ı Hüseyin'i şehit ettiler mübarekleri. Sonra gittiler Ehl-i Beyt'i şehit ettiler. Zincirleme gelişir. Ama sen yılanın başını başında ezersen, şu P K K olayı gibi işte. Başında ezilmiş olsaydı bunlar böyle azmazdı. Ama aman ellemeyin, işte barış süreci devam ediyor. Trene bindik hep beraber gidiyoruz. Vagonlardan ayrılmayın sakın ha, sıkı tutunun. Süreç hızlandı. Al sana süreç işte.
Dehşet verici bir ortam meydana getiriyor. Süreç al sana süreç. Bas bas bağırdı dedim. Süreç müreç yok. Bunlar silahlanıyor. Bunlar komünist çete dedim.
Daha ilk günde
İlk gününden söyledim. Ya bunlar silah milah gömmez. Böyle bir şey yok dedim.
yaklaşık her gün hatırlıyorum.
Yok yok çekilecek dedi Tayyip Hoca. Gidiyorlar falan. Ya gitmez. Yaşta hasta olanlar var. Onları götürdüler sadece o kadar. Niye gitsin adam ya? Komünist Stalinist adam vazgeçer mi?
Allah münafıklar için ayetinde alabildiğine saldırgan diyor.
Çok alçaktır münafıklar. Peygamberimiz hep çok dikkatli davranmış. Yani istese hepsini tepelerdi. Yani hepsini kılıçtan geçirttirirdi. Ama çok dikkatli davrandı. Ne diyorlarsa yaptı. Münafıklar da Peygamberimizin, bak ayette de görüyorsunuz, hadiste de görüyorsunuz. Çok rahat ikna edilebildiğine inanıyorlar. Halbuki pislik olduğu için pislik bulaşmasın diye ses çıkarmıyor Peygamber. Yoksa evim açıkta dediğinde sahabeler söylüyorsa dana gibi böğürtürlerdi onu orada. Ağzını burnunu darmadağın ederlerdi. İşte sana savaşmayı öğrettik derlerdi. Değil mi? Bilmiyorum demiyor mu? İşte öğrettik şu an, pratik öğrendin derlerdi. Bunu yapacaksın, uygulayacaksın diyebilirlerdi ama yapmadı Peygamberimiz. Halimdi yani.
Dirar Mescidine de davet ediyorlar. Peygamberimiz tamam gelirim diyor.
Tabii gelirim ben diyor, ibadet ederiz ben diyor, dönüşte geleceğim söz diyor. Hayır anlıyor ama pislik adamlar yani şey yapmak istemiyor. Ahşaptan muazzam bir bina yapmışlar. Peygamberin mescidi biriketten, toprak biriket. Bunlar çok şaşalı bir mescit yapmışlar. Mekke müşriklerinin, münafık, Müslüman olan münafıklar. Yani uçsuz bucaksız bayağı büyük, hiç kadın gelmiyor. Genç delikanlı da gelmiyor. Onları oğlan hükmünde gördükleri için onları da getirmiyorlar. Gülme yok. Musevi geçemiyor oradan. Yani Musevilere de çok öfkeliler. Bir, yani şu anki müşriklerin bir benzeri yani. Ya Resulallah diyor, buraya bak kadın da gelmiyor. Yani çok takva bir mescit, mescit diyorlar. Peygamberimiz anlıyor ama bayağı da kalabalıklar, ses çıkartmıyor. Sonra Cebrail geliyor. Orada bir münafıkların kalesi. Silahla doldurdular, sana suikast yapacaklar diyor. Peygamberimiz vahyi alır almaz hemen gidip yakın diyor sahabelere. Sahabeler gidip kundaklıyorlar. Cayır cayır.
Demek ki oluyormuş. Gayet de hayır olmuş. İlk başından bunların kafası ezilmiş olsaydı, ya tabii kader ayrı mesele. İlla ki olur, kader de olacak ama ne Osman'a, ne Ali'ye, ne Ömer'e, ne Ehli Beyt'e, ne Hasan'a, Hüseyin'e hiçbirine el süremezlerdi. O eller en baştan kırılması gerekiyordu tavana çıktıklarında. Sen ya içeri girmiş saldırıyorlar, yine seyrediyorlar yani. Ya Allah Allah, neyini seyrediyorsun ya? Yani artık farz-ı ayın karşılığını vereceksin. Neyini bekliyorsun ya? Müslümanların liderini öldürmeye giriyorlar ve zorla devleti yıkma peşine bak. Devleti yıkma kararı. Her devlette karşılığı tektir. Yani en ağır ceza uygulanır. Her devlette. Devletin sistemini, anayasasını tağyir, tebdil, ilgaya cebren tam teşebbüs. Türkiye'de karşılığı eskiden idamdı. Şimdi müebbet hapis. Karşılığı budur. En azından onların müebbet hapis edilmesi lazımdı o devirde. En azından. Ama yapmadılar. Hazreti Osman'ın kalbinin yumuşaklığı buna sebep oldu. İçeride tek başına namaz kılıyor. Ya sen halifesin mübarek, ne bekliyorsun ya? Teklif ediyor çocuklar içeri giriyor. Beş dakikada darmadağın ederiz diyorlar. Ben sen bize bırak diyorlar. Aman aman sakın diyor. Müslüman kanı aksın istemiyorum. Ya bu işin kanı iliği kalmış mı? Adam tepene, tepeye çıkmış zaten yani. Onun kanı mı var adam? Zaten kansız onlar yani. Hayır, en azından etkisiz hale getirir yani. Dert değil ki. Dürer büker hepsini, değil mi? Kelepçeler alır götürürler yani. Ben hayret ediyorum ya, bu nasıl oldu? Müslümanlarla çarpışmak ha demiş, asla olmayacak demiş. Kesin. Halife olduğu için onlar da bir şey diyememişler. Ya kardeşim böyle bir şeyde emir dinlenir mi ya? Etme, çatma yani. Değil mi? Fevkalade var ya. Diyorsa da desin. Demesi bir şey. Sen artık orada sen devletsin. Devlet sensin artık yani orada. Gereğini yapacaksın. Olur mu öyle şey? Orada artık söz dinlenmez yani. Hazreti Osman kim derse desin dinlenmez yani. Ya adam eline demir boruyla gelmiş dövmeye geliyor artık, insaf yani. Değil mi? Orada Müslüman, e, o senin kanını akıtıyor.
E en azından kollarını kırardılar, konu biterdi. Ne olurdu yani? Kan akmaz diyorsun, tam akmazsın, kırarsın kolunu. Demir boruyla gelip yaşlı başlı pirifane bir insana döve döve şehit etmek ne demek ya? Ne demek buna karşı çıkılmaz demek yani? Bu inanılmaz, mucize bu. Ben hayret ediyorum, aklım duruyor ben bu olaya. Şaşıyorum kalıyorum. Niye? Hazreti Osman dedi onun için. Ya kardeşim öyle emir tutulmaz. Böyle bir şey olmaz. Orada sen inisiyatifini kullanacaksın. Orada devlet sensin. Orada söz dinlenmez yani.